Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? FIFA Mobile'deyiz ve biriktirdiğimiz ödülleri, yıldız biletindeki ödülleri alacağız. Üzerine elmasları da harcamaya çalışacağız arkadaşlar. Pazara da bugün bakalım, kontrol edelim çünkü mesajlar gelmiş. Pazarda oyuncağın fiyatları çok fazla değişti diye, ona göre oyuncu al sat yapabiliriz arkadaşlar. Ondan önce videoyu benim kanala abone olup bildirimi açarsanız çok mutlu etmiş olursunuz. Hemen hiç hız kesmeden yıldız biletiyle başlayalım. Yıldız bileti satın almadık arkadaşlar Bu, bu dönemde, çünkü Drogba'dan çok daha iyi bizim forvetlerimiz olduğu için alma gereği duymadık. Ama çok kişi bize dedi ki arkadaşlar yıldız biletini al çünkü burada yüz artı ikonlar var. Bu yüz artı ikonlar satılırsa satabilirsin dedi. Arkadaşlar duruma göre ilerleyen zamanlarda bakacağız. Bakalım yükseltebilirsek. Burada elimizde oyuncular var. Hemen ödüllerimizi aldık. yirmi bin jeton, kaleci ve defans öğeleri aldık. Caceres, Alex Munoz, Jakobs ve Duric var hocam aşağıda. Onun üzerine ana ekrana geldik. Burada milli kahramanlara geldik arkadaşlar. iki bin altı yüz iki bin olası olarak kara Karave veriyormuş. Burada McTominay veriyormuş. McTominay için şu anlık açılım yapamıyoruz arkadaşlar. Şu girişe bir girelim önce. Bakalım arkadaşlar, burada bizim alabileceğimiz herhangi bir ödül var mı? Günlük alıma geldiğimizde üçüncü gün beceri geliştiricisi. Hocam burada aldık. Tekrar buraya geldiğimizde cevherler iki yüz elli daha almadık. Ve milli maçlara tıkladığımızda burada arkadaşlar, burada maçlar yapıyoruz. Anahtarlar kazanıyoruz. Bakıyoruz böyle, daha burada da maç yapmamışız. Beceri müsabakasına geldiğimizde otuz üç gol atmayı tamamlamışız. Burada da yine arkadaşlar maç yap milli puan veriyor diyor. Peki hocam doksan artı gen oyuncusu. Burada kimler var? Jorginho, Lindelof, McGinn, Pukki, Svanberg, Hikey, Piatov gibi oyuncular var. Onun üzerine ödül tekliflerine geldiğimizde arkadaşlar bu iki bin altı yüz açmayacağım. Belki McTominay için açılım yaparız burada. Çok fazla da kasamadık açıkçası. Şöyle geldik hocam dünya turuna, Emre Yazımlarla geldik. Satın al beş yüz diyor. Burada oyuncu çıkabilir. Kim çıksa bizi mutlu eder. Odegaard bizi mutlu edecek oyunculardan biri. Di Lorenzo, Plozek, bunlar satılır en azından. Weber gibi oyuncular satılabilir ama Odegaard bu da iyi. iki bin iki yüz elli var. Burada bir beş yüzü açalım. Bize kimi gönderecek hocam? Şöyle not found ne ya? Not found ne lan? Oğlum bulunamadı ne demek lan? Not found ne abi? Öyle bir amblem mi var? Öyle bir isim mi var? Bulunamadı diyor ya. bir milyon iki yüz bin. Tekrar hocam burada dünya turunu açalım. Burada bize beceri geliştirici verdi. Şöyle baktığımızda daha buradan iyi birini vermedi hocam. Tekrar gidelim dünya turuna. İlerleyelim. Bakalım bize kimi verecek.
Hocam kaleci geliyor. Bakalım Svergi mi? İlk defa Olsen geldi, doksan beşlik bir milyon dört yüz bin. Hocam bir daha açıyoruz dünya turundan. Ve bize beceri geliştirici de verdi arkadaşlar. Şöyle baktığımızda doksan beşlik bir oyuncu da yok. Şu an hala buradan alamadım. Milli kahramanlardan çıkalım. Bu çok da şey veren, hani bize ödül veren bir şey değil arkadaşlar. Etkinlik değil. O yüzden bu etkinliği çok sevemedim. Hot oyuncu diyor. seksen artı oyuncu bizim ihtiyacımız yok. Genelde biz burada ne yapıyorduk? iki bin ile jetonumuzu alıp çıkıyorduk arkadaşlar. Jetonumuzu yine aldık geldik. Bunun anasına geldiğimizde yine burada etkinlikler var. Burada da ilerleme kat etmemizi istiyor. Hocam Katar değil, milli kahramanlar bileti iki. Burada Bes ve Barella'ya kadar var. Burayı da hiç oynamadık. Burada da hiç yok hocam. Haaland'da neredeyiz? Daha üçüncü seviyedeyiz. Haaland alanlar çok fazla övdü, çok fazla anlattı. Şimdi hocam mağazaya geldiğimizde burada ne diyor? Ay ikon bileti. Bu bak, Fowler çıkabilirmiş yüz dokuzluk. Benzema çıkabilir. Konate, James çıkabilirmiş. Zaniolo, Gomez, Payet, Iago Aspas, Araujo, Guendouzi, Diogo Dalot, Diaby, Acerbi, Nketiah, Sinisterra, o ne lan? Sinisterra ha. Rui Patricio, Mertens, Willock, Pellegrini, Fernando diye gidiyor. Böyle Endike, Hamşik ve Wijndal'a kadar gidiyor. Burada Fowler yüz dokuzluktur tabii ki, çok fazla benim ihtiyacım vardır yani. İlla olmadı satarız. Onun üzerine arkadaşlar Benzema e, iş yapar, satılır. Konate ilk on bire koyulur. James ilk on bire koyulabilir. Zaniolo satılır. Gomez satılır. Hocam Payet, Iago Aspas satılır. Araujo yine satılabilir oyunculardan. Ay ikon teklifi buradan açabiliriz bir tane arkadaşlar. Onun dışında milli kahramanlara geldiğimizde doksan artı oyuncu veriyor. Yükselme tekliflerinden de burada FIFA Points'e açıyoruz en başta. Daha sonrasında ilerliyoruz. yüz yedilik Maldini'ye doğru emin adımlarla. Aslında yüz yedilik Maldini çıkarma ihtimalimiz de var mı? Bu da tartışılır. Etkinlik teklifleri, etkinlik dükkanı, FIFA Points'e cevherler. Ayırmışlar bunlar bayağı. FIFA Points'e cevherleri bambaşka bir yere koymuşlar. Şimdi buraya geldiğimizde bu ne bu? Yeni ay yılı mı? Ay kasası diyor burada da. Ne diyor hocam? Jeton veriyormuş burada ama bizde bu bundan yok. Ay kasasını açmak için kullanılır. Onun ay ikonu teklifi altı bin iki yüz elli. Orada ikon veriyormuş. Bu ya kırk tane de ay bileti veriyormuş aslında. Bu ay biletini de paraya çevirebiliriz. Ben bunu açmak istiyorum ya. Ya oyuncu gelse bambaşka bir sürpriz olur aslında da. Şöyle hemen haydi güzel bir oyuncu. Aha, Team of the sezon. İtalya. Merkez forvet mi? Kim oğlum bu? Oo, ikon çıktı. İkon çıktı doksan iki artı. Ama ne, Rashica çıktı. Bizim Rashica. Bir de ay bileti verdi kırk. Şimdi bu ay biletini biz ay kasasını açmak için kullanalım. Ay kasasına geldiğimizde kırk var. Bunu bir açalım abi. yirmi beş bin jeton verdi. Güzel bir şey ver ya. yirmi beş bin jeton verme oğlum, elli milyona kadar verebiliyor musun? En düşüğü veremezsin ya. Oho. Oğlum bizi mi kazıklıyorsun ya?
E A Sport. Açtık, hepsinde yirmi beş bin verdi abi. Ya saçma yani ya. Her yerde aynı şey veriyorsun. Totak neredeydi lan bu? Bir tane vardı önerilenler. Yok. Bir tane şey vardı abi. Milli kahramanlar biletini açabiliyorsun FIFA Points'e de. Oğlum Maldini olan nerede? Maldini olan etkinlik teklifleri, günlük antrenman, yeni ay yılı. Burada mıydı Maldini? Yok, burada yok. Milli kahramanlar yükselme teklifleri, ha burada. Bunu açacağım biraz ya. Bilmiyorum. Biz yüz yirmi beş bin jeton verdi en azından ya. Şuraya geldiğimizde iki bin beş yüz bir tane bunu açacağım abi. Bir sürprize Maldini verir mi diye düşündüm. Vermedi. Tamam, iki bin yüz seksen, üç bin yedi yüz elli. Keşke hepsini burada harca. Yani şuna baksana. Gerçekten beni üzdü ya. Orada hani dört tanesinin de aynı şey olması gerçekten beni yıprattı. üç tane beceri geliştiricimiz var. Ronaldo'nun beceri geliştiricisini yükselt abi bir milyona. on üzerine burada Dest, Dest seni yükseltmeyeceğim. Seni satacağım. Van der Sar'ı da satacağım abi. Bunların da yükselmesine gerek yok. Takıma geldiğimde hocam üç yüz dokuz milyon olmuş değeri. Şimdi oyuncuların burada satılabilir oyuncu var mı abi? Kramaric burada, bunlar satılmıyor. Veron da satılmıyor. Del Piero. Abi bir de bunlar da satılmıyor lan. İşin garip yanı bunlar da satılabilir oyuncu değil. Takaslara geldiğimizde hocam bunları nasıl kullanıyoruz? yüz yedilik Lars, yüz milligen oyuncusu, doksan beş milligen oyuncusu. Bu Nesta için doksan artı iki tane var. Verratti için de iki tane var. Uzaklaştır. Şuraya gel. Uzaklaştır. Larsson için bunu uzaklaştır. Takaslarda da istediğimizi alamıyoruz. Ya bu etkinlik bir an önce gitseydi arkadaşlar. Yani yeni etkinlik gelirdi. Buradan para kasacağız da ondan ziyade bu yüz sekizliklerin değeri ne olmuş? Bunu merak ediyorum. yüz sekiz. Hocam pazar değeri şöyle indik, tamam. Bruno Fernandes, Gakpo var, Thiago Silva, Gvardiol, Amrabat var. Stones'u alabiliriz arkadaşlar da geza biz Amora yüz dokuz oyuncularla mı? Bize sağ bek sol bek neredeydi abi? Hakimi otuz altı milyona çıkmış abi. Gittikçe fiyatı artıyor. yüz sekizlik Drogba altmış dört milyon. Bir işte Drogba'yı alana kadar ama fiyatı artar. Şöyle bakarsak Stones, Gvardiol alınabilir. Thiago Silva alınabilir. Hemen hemen aynı fiyatlarda. Ee, onun dışında bir de bizim alacağımız oyuncu burada Alva şey Mart, Emiliano Martinez olabilir. Bir de onun üzerine hocam Hernandez olabilir. Hakimi de olabilir. Şimdi bizim peki bu oyunculardan e, Van Dijk on dokuz milyona satarsak yirmi iki milyon olur. Bir tane yani yirmi milyon falan olur. Alırız aslında ya. Van Dijk kaça satılıyor bilmiyorum. Van der Sar on yedi milyon ama Martinez, Jordi Alba ile Dest abi bunların fiyatları gittikçe düşüyor ya. Adamların fiyatları gittikçe düşüyor. O yüzden yani ben şu an Van Dijk'ı, De Ligt'ı, Jordi Alba, De dördünü bir satıp iki tane düzgün oyuncu almam lazım. O ikisinin yerine de kötü oyuncu koymam lazım. Kastıkça iyi oyuncu almam lazım. Yani mantıken öyle oluyor. Yoksa şey yapamıyoruz. Hani ilerleyemiyoruz, orada tıkanıyoruz. Sizce Şöyle mi yapsak arkadaşlar? Van Dijk'la De Ligt'ı sattık. Onun üzerine gittik Thiago Silva'yı ya da e, şeyi orada diğer stoper Stones'u vesaire aldık. O ikisini alırsak eğer e, daha sonrasında e, paramız artıyor burada. Kaç? otuz iki bin. on milyon bir paramız, bir yedi milyon falan paramız artıyor. Dest'le Jordi Alba'yı satsak yirmi dört. Ondan sonra oradan da bir tane sol bek çeksek, Hernandez'i çeksek. İki tane orayı zaten kötü oyuncu da koyabiliriz. Hatta Van der Sar'ı da satıp Emiliano Martinez'i de kalan parayla alabiliriz. Yani biz oraya iki kötü oyuncu çekip e, takıma üç tane iyi oyuncu da alabiliriz. Sizce öyle mi yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an dediğim gibi kaldık tıkandık çünkü satılabilir oyuncum sekiz yüz otuz beş tane oyuncum var ve hiçbiri satılmıyor. Ya bir de hepsi yetmiş artı oyuncu. O yetmiş artı oyuncularda hani tek tek satılabiliri bulup satmak lazım. Örnek veriyorum. Şu dayım mesela satılırmış. Böyle tek tek hepsini bulup satmak gerekiyor ama sürekli yukarıda çıkıyor. Bunu işte problem bu. Keşke burada satılabilir olan var olsa böyle. Mesela örnek veriyorum. Böyle filtrelesek burada. Program herhangi böyle genel rating takım her yani böyle satılan bir tuşa bastığında sat, sadece satılabilirler ortaya çıksa mesela Al, mesela Alfaraj var, bu da satılıyor. Bunları oturup tek tek uğraşmak, tek tek bunları bu şekilde satmak gerekiyor arkadaşlar. Yoksa satılmıyor. Diğerlerini takasta harcamak lazım ama takaslarda da güzelleştirme gelmesi lazım yani şu an hani en ölü etkinlik, en ölü takas diyebilirim. O yüzden videoda az geliyor arkadaşlar. Böyle baktığımızda bak bunlar satılı satılmayan oyuncular. Çok yağ ediyor mu? Hiçbir şey satılmıyor. Bak şunlar on on satılıyor. Biz oturup on on bunlar satmaya uğraşıyoruz. Ya, ya da artık şey yapacağız ya. Yani şurada oyuncularımızı artık e, ne yapacağız? Çalıştır diyeceğiz. Burada hocam yirmi beşe artık çıkaracağız. Çünkü çok fazla oyuncumuz var. Mesela üç nokta dokuz milyona bu adam yüz on iki gene çıkıyormuş. Yani artık en mantıklısı bu. yirmi beş seviyeye çıkarmak sizce mantıklı mı değil mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Burada bırakıyorum şimdilik. Sizin yorumlarınızdan yola çıkarak isterseniz oyunculara al sat yapacağız. İsterseniz bu şekilde kötü oyuncuları basacağız. İsterseniz takasta para kasmaya çalışacağız. Sizin direktifleriniz doğrultusunda ilerleyeceğiz. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.